Arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün patates dolgulu pide yapacağım. Burada üç adet patatesim var. Bayağı iri bir boy biri, öbürleri de normal. Bunları şimdi küpler halinde doğrayacağım ve haşlamaya bırakacağım. Küçük küpler halinde doğrarsak daha da çabuk haşlanır. Çok lezzetli, güzel oluyor. Yapımı da pratik. Önce iç malzemesini, iç dolgusunu hazırlayacağım. Daha sonra hamurunu yapacağım. Patatesimi doğradım. Tekrar yıkadım. Üzerini geçecek kadar da suyunu ilave ettim. Şimdi ocağıma alıyorum. Kaynamaya başlayınca yirmi beş otuz dakika gibi bir arada pişecektir. Haşlandı. Şimdi üzerine biraz tuz ilave ediyorum. Haşlanırken tuz ilave etmeyi unutmuştum. Tuzunu ilave ettim. Bir çay bardağı süt ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu da yağ ilave ediyorum. Ve şimdi bunu güzelce ezeceğim. Patatesim ezildi. Şimdi hazır. İçerisine bir miktar yağ ilave ettim. Tuz ilave ettim. İyice ezdim. Burada da kaşar peynirim var ama hamur mayalandıktan sonra iç harcını ilave ederken peyniri ekleyeceğim. Şimdi hamurumu yoğuracağım. Hamurumu yoğurup dinlenmeye alacağım. Şimdi hamurumu yapacağım. Burada iki su bardağı süt ve yoğurt karışık. Yani bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı süt, biraz ısıttım. iki su bardağı ilave ettim. Bir yemek kaşığı şeker, bunu da ilave ediyorum. Bir paket kuru maya.
Süt ve yoğurtla karışık yaparsak daha da çok güzel, lezzetli oluyor. Şimdi bir iki kaşık un ilave ediyorum. Karıştırdıktan sonra üzerini kapatacağım. Bir on dakika bekleyeceğim. Şimdi hamurumu yoğuracağım. Şimdi yavaş yavaş unumdan alıyorum. beş su bardağı un var burada. Bir miktarını aldım. Yumuşak bir kıvamda hamuru olacak. Pide hamuru zaten hepimiz biliriz. Yumuşak olur. Ben pidelerimin birini zeytin ezmeli yapacağım. Çok seviyorum zeytin ezmeli böreği, çöreği. Geri kalanını da patates dolgulu yapacağım. Şimdi unumdan tekrar alıyorum. Tamamını aldım. Tatlı kaşığı tuz var. Tuzu ilave ediyorum. Burada bir miktar yağım var. Yağla yoğuracağım çünkü hamuruna yağ ilave etmedik. Özlü bir hamur yoğuracağım. Hamur toparlanmaya başladı. Gayet yumuşak, güzel bir hamur. Birkaç dakika daha yoğuracağım. Şimdi hamur oldu. Kıvama geldi.
Yumuşak bir hamur. Gayet yumuşak. Şimdi üzerini kapatacağım. Bir saat kadar bekleteceğim. Gayet güzel mayalandı. Şimdi çıkarıyorum. Şimdi biraz yağlıyorum masamı. Un kullanmayacağım. Şöyle havasını alıyorum. İstanbul'da bugün hava çok kapalı. Mecburen ışık da yapıyorum. Şimdi dört parçaya böleceğim. Önce şöyle ortadan bir bölelim. Dört tane pide yapacağım. Hamurumuz o kadar güzel olmuş ki yumuşacık, ipek gibi bir hamur. dört adet hamurumuz var. Şimdi yapımına başlıyorum. Şimdi patatesimi hazırlıyorum. Buradaki peyniri ilave ediyorum. Peynirle güzelce karıştıracağım. Üçe ayıracağım.
Bu şekilde hazırladım. Hamurumu aldım. Merdaneyle yapmayacağım çünkü yumuşak bir hamur. Parmaklarımla açıyorum. Masamı biraz yağladım. Şimdi patatesin birisini ekliyorum. İyice kapatıyorum. Şimdi bundan sonra yağlı kağıdı aldım. Yavaşça şöyle güzelce inceltiyorum. Çok hızlı bastırmıyorum. Yavaş yavaş bastırıyorum. Bir tanesini yaptım. İkinciyi yapacağım. İki iki pişireceğim. Patatesi aldım. Tekrar kapatıyorum. Bunu şöyle ters çeviriyorum. Hafif şöyle bastırarak açıyorum. Şimdi bir on beş yirmi dakikada tepsi mayası olması için tepsimi alacağım, üzerini kapatacağım. Bu arada da bu iki tanesini yapacağım. Şimdi bunu zeytin ezmeli yapıyorum. Üç tanesini patatesli yaptım.
Zeytin ezmem. Kendim yaptım. Gayet güzel. Yine şöyle hafif bastırarak. İki tane pidemiz dinlendi. Tepsi mayası oldu. Şimdi yumurta sarısı. Üzerine de bir çay kaşığı sıvı yağ koydum. Zeytinyağı. Şimdi üzerine sürüyorum. Fırını yüz seksen dereceye açtım. Isınıyor. Pide çok güzel oluyor. Hele sabah kahvaltılarında hafta sonu muhteşem olur. Ben zeytinliği de çok seviyorum. Bir tanesini zeytinli yaptım kendim için. Üçünü patatesli yaptım. Yumurta sarısını sürdüm. Biraz da haşa, pardon, susam döküyorum. Çok fazla değil. Şöyle birazcık döküyorum. Fırın ısındı. Şimdi fırına sürüyorum. yirmi yirmi beş dakika arası pişecektir. Patates dolgulu pidemiz hazır. Yalnız çok sıcak olduğu için bölemiyorum. Harika oldu. Çok çok güzel. Altı üstü nar gibi kızardı. Harika bir pide oldu. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.